Merhaba arkadaşlar, KTT çözümlerinizi yapacağım. İlk sorum, evet, bakalım hemen ilk sorumuza. Şekildeki kapta oksijen gazı 4 atmosfer basınç yapıyormuş. Sabit sıcaklık kaptan 16 gram oksijen gazı çekildiğinde basınç 1 atmosfer düşüyormuş. Son durumda kapta kalan oksijen gazının kütlesi soruluyor. Hemen yine PVNRT yapıyorum tüm gaz sorularına dediniz, yazdınız. Evet, sabit olan özellikleri hemen formülden yok ediyorsunuz. Değişkenlere göre formül türetiyorsunuz. Şekildeki kap sabit hacimli bir kaptır. Sıcaklık sabit verilmiş size. R'nin de sabit olduğunu söylediniz. Değişkenlerimiz bunlar diyerek hemen bunların doğru orantılı olduğunu söyleyip formülünü türetiyorsunuz. P1 bölü N1, P2 bölü N2 formülünü türettiniz. Verileri yerine yazarak isteneni artık yorumlayabilir haldesiniz. Başlangıçtaki basınç 4 atmosfermiş. Evet. Oksijenden bir miktar varmış. N kadar oksijenim olsun dediniz. Son durumda basınç bir atmosfer düşüyormuş. Yani 3 atmosfer oluyormuş basınç son durumda. Son durumda ne deniyor? Kaptan 16 gram oksijen gazı çekiliyor deniyor. Oksijenin N mol olduğunu biliyorum. N molden 16 gram oksijen, yani 1 mol 32 gramsa 16 gram 0,5 moldür. 0,5 mol oksijen çekildikten sonra 3 atmosfer basıncı oluyor demeliydiniz. Böyle bir eşitlik türetip buradan N'in ne olduğunu, kapta kalan N-0,5'tir. N-0,5'in ne olduğunu bulabilirsiniz. Buradan M hemen 3N eşittir, 3N eşittir, 4N eksi 2 ise N eşittir 2 gelir. N yerine 2 koyduğunuzda son durumda 2'den 0,5'i çıkartıp 1,5 mol kapta madde kalacağını, 1,5 mol maddenin yani O2'nin de kaç gram olduğunu söylemeliydiniz. 1 mol 32 gramsa 48 gram olduğunu söylemeliydiniz. Cevabınız Denizli gelmeliydi bu soruda. Bir diğer soruya bakalım hemen. Evet, yine bir gaz sorusu. Yine PVNRT'mi hemen yazıyorum. Muhakkak PVNRT yazdım. Şimdi ne verilmiş? Sıcaklık verilmiş, basınç verilmiş, sıcaklık basınç verilmiş, hacim verilmiş. Buradan R'yi de biliyorum, N'yi bulabilirim dediniz. Evet, basınç 0,5'miş, hacim 22,4'müş. Yerlerine yazıyorsunuz. Molü bilmiyorsun. R 22,4 bölü 273'tü. Sıcaklık da 273 Kelvin dediniz.
Buradan N'nin ne olduğunu bulabiliriz. Şunlar gitti, şunlar gitti. N 0,5 mol geldi. 0,5 mol madde var benim elimde ve kütlesini sana veriyorum diyor. 0,5 molünün kütlesi 20 grammış. 1 molünün kütlesi kaç gram olacak arkadaşlar? 1 molünün kütlesi 40 gram olacak. 1 molü 40 gram olan C3HX gazı. C3HX gazı. Evet. Bakın C'lerin 36 gram olduğunu gördünüz. 4 gram da hidrojen gelmeli. Hidrojenin 1 molü 1 gramdır. 4 mol olmalı. X'in 4 olduğunu söylemelisiniz. Cevap Adana olmalıydı bu soruda. Bir diğer soruya baktığımızda yine PVNRT yazarım. PVNRT yazarım. Bütün soruları PVNRT yazacağım çocuklar muhakkak. Evet, 3 litre sabit hacimli, 3 litre hacimli bir kapta 2 mol helyum gazı bulunuyormuş. Hacim yarıya düşürülerek hacim değişiyor. 1 mol daha madde ilave ediliyor. Basınç kaç katına çıkar? Şunlar değişkenlerin basınç, hacim ve mol. Sıcaklık sabit, R sabit dediniz. Hemen değişkenlere göre formül yazıyorsunuz. P1 V1 bölü N1 ilk durum için P2 V2 bölü N2 ikinci durum için deyip formülde yerine yazacağız verilerimizi. Evet. Basınç başlangıçta P, hacim 3 litreymiş. Mol sayısı 2 molmuş dediniz. Evet. Son durumda hacim yarıya düşecek. Son basınç ne olur diye soruluyor. Son basıncı bilmiyorum dediniz. Hacim yarıya düşürüldü. 3 bölü 2 oldu. Evet. Son mol sayısı 1 mol daha helyum gazı ekledim. 2 mole 1 mol daha ekledim. 3 mol son durumdaki mol sayım dedim. Buradan arkadaşlar 9P eşittir 3P sonsa dediniz. P sonsa dediniz. P son ne geldi? 3P geldi. P son 3P geldi. Basınç başlangıçta P idi. Son durumda 3P 3 katına çıkmış oldu. Evet, bir diğer sorum. X gazına hangi işlemler yapılırsa PV çarpımı artar? Hemen yine PVNRT yazdım. PV'nin nelere bağlı olduğunu görüyorum. PV çarpımı nelere bağlıymış? N ve T'ye, R sabit zaten. N ve T'ye bağlı. Hemen bunları değiştirdiğim zaman PV çarpımının değişeceğini biliyorum. Hemen sıcaklığı yükselttiğim zaman sıcaklığı Celsius'la yükseltirsen Kelvin'le de yükselecektir. PV çarpımı değişecektir demelisiniz. 25 derecede X gazı eklemek madde miktarını arttıracaksın demek sıcaklık sabitken. Madde miktarını arttırdın, PV çarpımı yine arttı dediniz. 40 derecede X gazı eklemek sıcaklığı arttırıyorsun ve molü arttırıyorsun. PV otomatikman artacaktır dediniz. Üçünün de artacağını söylemeliydiniz. Cevap Edirne gelmeliydi bu soruda.
Evet, bu soruya baktığımızda kapların sıcaklıkları aynı olduğuna göre ikinci kapta kaç gram SO2 vardır diye soruluyor. Bakalım şimdi P ve NRT yazalım. Bunların sıcaklıkları aynıymış. Sıcaklıkları aynıysa şöyle diyelim mi? PV bölü N değerleri de aynı bunların. PV bölü N değerleri de aynı bunların. Sıcaklıkları aynıysa R'leri de zaten aynı. Hemen başlangıçtaki ilk kabımın basıncı neymiş? 0,8 atmosfermiş. Hidrojenin basıncı. Hacmi 2 litreymiş. Molünü hemen hesapladım. 1 gram H2 0,5 moldür dedim. Molü buymuş. Evet. Onun basıncı, SO2'nin basıncı 0,4'müş. Hacmi 4'müş. Molünü hesaplayacağım hemen. Molü buradan 0,5 gelecek herhalde. Evet, 0,5 geliyor. 0,5 mol SO2 olmalı ikinci kabınızda. 0,5 mol SO2'nin size kaç gram olduğu soruluyor. 1 mol 32 gramsa 0,5 mol, 1 mol 64 gramsa özür dilerim. 1 mol 32, 32, 64 gramsa 0,5 molü 32 gramdır demeliydiniz. Hemen bu soruya bakalım. Evet, 10 mol helyum gazının 28 gramı dışarıya alınıp mutlak sıcaklık 1,5 katına çıkarıldığında piston nerede durur? Güzel bir soru tipidir. P ve NRT yazarsınız. Sıcaklığı değiştirmiyoruz dedik. <clears throat> Basınç da sabit burada. R de sabit. V ile N'yi değiştireceğiz sadece arkadaşlar. Evet, V1 bölü N1, V2 bölü N2 yapacağız. Doğru orantılıdırlardan. İlk hacim A 1, 2, 3, 4, 5 A'dan E'ye kadar 5 hacim söz konusu. 5 hacimde kaç mol helyum varmış? 10 mol helyum varmış. Evet dediniz. 28 gram dışarı alınıp 28 gram helyum. 1 mol helyum 4 gramsa 28 gram 7 mol demek. 7 mol helyumu dışarıya alacağım. Son durumda kaç mol maddem kalacak kabımda? 3 mol maddem kalacak. Kapladığı hacim ne olacak son durumda 3 mol maddenin? Hemen bunu hesaplayacağım. Evet. Son durumda kaplanan hacim buradan arkadaşlar ne gelecekmiş? 1,5. Evet. 1,5 hacim gelecekmiş. Mutlak sıcaklığı 1,5 katına çıkar. O sıcaklık da değişkenmiş burada. Özür dilerim. Sıcaklık da değişkenmiş. Sıcaklığı da kullanacağız madem. V bölü NT formülümü şöyle hemen silgiyle hemen hızlıca burayı silip tekrar özür dilerim arkadaşlar. Evet. Tekrar bir bakalım.
Evet. Şimdi hemen tekrar kalemimi aldım. Yazdım P ve RT'mi. Sıcaklığı da değiştirmem isteniyor. Madem sıcaklık da benim değişkenim. Basıncım sadece sabit. V bölü NT ilk durumda. V bölü NT son durumda. Formülüm bu. İlk durumdaki V'm 5'ti. Mol sayım 10'du. Sıcaklığım T olsun dedim. Son durumda 7 mol, evet, helyumun 7 mol olduğunu gördüm. 7 molü dışarıya alınacakmış. Acaba hacmi ne olacak? 7 molü dışarıya alındı. 3 mol kaldı. Sıcaklıkta 1,5 katına çıkarıldı. T iken 1,5 T oldu yani diyorum. Buradan son durumdaki hacmin ne olduğunu göreceğim. Kaplanılan hacmin son durumda ne olduğunu göreceğim. 4,5 çarpı 5 bölü 10'dur. Son durumda kaplanılan hacim. Şöyle şunlar gitti dedim. 4,5'un 2'ye bölümüyle 2,25 hacim kaplanacak. Son durumda toplam hacim 2,25 olacak. Yani piston hareket edecek, edecek, edecek. 1, 2, 25 B ile C arasında bir yerde duracak diyorum. Cevap Bursa geliyor. Soruya bakalım. Evet. Gaz karışımının hacmi sabit sıcaklıkta piston yardımıyla yarıya düşürülüyor. Kaba yapılan toplam basınç ne olur diye soruluyor. Gazların su üstü toplanması soru tipidir. Evet, ilk durumda hemen toplam basınç kimlere bağlı bakıyorum. Yapılan toplam basınç gaz basıncını alacaktık, kullanacaktık biz arkadaşlar. Su gazıyla, yani buhar basıncıyla, evet, neonun basıncına bağlı toplam basınç. Suyun buhar basıncını bana 30 vermiş. Suyun buhar basıncını 30 vermiş. Evet. Suyun buhar basıncını 30 vermiş. Evet. İlk durumda bakıyorum iç basınç dış basınca eşit. Dış basıncın 76 santim civa olduğunu buradan biliyor olmanız lazım arkadaşlar. İlk durumdaki toplam basınç 76. 30'unu su buharı yapıyorsa 46'sında kim yapacak? Neon yapacak. 46 başlangıçta neon yapıyordu başlangıçta. 46 basınç yapıyordu. Piston aşağıya indirildiğinde, piston yarıya indirildiğinde suyun buhar basıncı değişmez. Çünkü buhar basıncı 3S ile değişiyordu. Buhar basıncı sıcaklıkla hatırla, sıcaklık, safsızlık, ve sıvı cinsiyle değişiyordu. Hacim değişimi söz konusu burada. Buhar basıncı değişmeyecek. İlk durumda 30'du, halen 30. Kim değişecek? Neonun yaptığı basınç değişecek. Neon 46 basınç yapıyordu V hacminde. V bölü 2 hacminde daha çok basınç yapacak. 2 katı kadar basınç yapacak. 92 basınç yapacak. Son durumda ikisinin toplam basıncı nedir diye soruluyor. 92 artı 30'dan 122 basınç yapacaklar son durumda. Bu soru tipini hatırlıyor olmanız gerekiyor. Tektir gazların su üstüne toplanması ile ilgili tek soru tipidir. Karşınıza çıkacak. Evet, bir diğer sorumuza bakalım hemen. Bir diğer sorumuza. 27 derecedeki CH4 gazının hızı 327 derecedeki X gazının hızına eşitmiş. Hemen hız diyorsa Graham difüzyon geldi aklıma. CH4'ün hızı X'in hızına eşitmiş, yani 1'miş dedim. Hemen hız neye bağlıydı? Kök içerisinde MA ve sıcaklığa bağlıydı. MA ile ters orantılıydı. Sıcaklıkla doğru orantılıydı. MA ile ters yazdım. Sıcaklıkla doğru. CH4'ün sıcaklığı bana Kelvin birimiyle 300 veriliyor. Evet. X gazının sıcaklığı 327 derece Celsius birimiyle 273'e topladım. 600 Kelvin veriliyor. Buradan arkadaşlar işlem yaptığınızda, evet, 1'e eşitlediğinizde 3x bölü 16 çarpı 6 eşittir 1 dediğinizde buradan 3x'in 16 çarpı 6'ya eşit olduğunu, x'in neye eşit olduğunu gördünüz hemen. 32'ye eşit olduğunu gördünüz. Yani x'in MA'sı 32 olacakmış. Hangisi 32'dir? Baktınız hemen 16 çarpı 2'den 32 olan Ceyhan'dır demeliydiniz. Evet. İdeallik kıyası. İdeal gaz yok gibi olandı. Yani gerçek gazların yüksek sıcaklık, düşük basınçtaki hallerine ideal gazlar deniyordu. Yüksek sıcaklık, düşük basınç arayacağım ideallik için. Bunu arayacağım arkadaşlar. Gazım yüksek sıcaklıkta olmalı, düşük basınçta olmalı. Ya D ya E. Ve yok gibi bir şey arıyorsam MA'sının da küçücük olmasını istiyorum demiştim. MA'sı burada 4'tür. MA'sı 16'dır. Hangisi daha küçükse o daha idealdir. Denizli daha idealdir demeliydiniz. Evet, faz diyagramı sorusu, yorum sorusu arkadaşlar.
Birinci bölge katı, ilk aralığa katı, ikinci aralığa sıvı, üçüncü aralığa gaz yazın dedim size. Birinci bölgede katı, ikinci bölgede sıvı, üçüncü bölgede gaz haldedir. Doğrudur dediniz. T sıcaklığından yüksek sıcaklıklarda katı hal görülmez. T sıcaklığından yüksek sıcaklıklarda bakıyorum hakikaten hangi basınç uygulanırsa uygulansın katı hal görülmez. Sıvı ve gaz hal görülebilir dediniz. P basıncında T sıcaklığında katı sıvı gaz halde bulunabilir. Buraya O noktası, üçlü nokta demiştik. Üçü de bulunabiliyordu. Üç fiziksel halde bulunabiliyordu bu noktada. Cevap Edirne geldi. Evet. Bu soruya bakalım. Evet, gaz karışımı sorusu kısmi basınçları oranlanması isteniyor. Hemen tepkimemi tekrar yazıyorum. 2SO2 ile O2 reaksiyona girmişler ve SO3 oluşturmuşlar. 2SO3 oluşturmuşlar hatta diyorum. Başlangıçta PVNRT yazdım hemen. PVNRT yazdım hemen. Sıcaklıkları bunların aynı. Mutlak sıcaklığı son durumda iki katına çıkartacağım ama. Evet, sıcaklık değişecek. R değişmeyecek. PV çarpımlarında miktarları olarak düşünebilirim. PV çarpımı miktarıdır. 9 mol SO2 var benim elimde dedim. PV çarpımı miktarıdır. 8 mol oksijen var elimde dedim başlangıçta. Tepkimeye girecekler bunlar tam verimli. 9'un tamamını harcarım dedim. Evet, 4,5 harcarım dedim. 2'ye 1 oranında gerçekleşiyor reaksiyon. 9 oluştururum dedim. Bitti, reaksiyon durdu. Evet, 3,5 bundan arttı. 9 bundan oluştu. Sıcaklığı değiştirirsem miktarlarını değiştirmiyorum. Kısmi basınçlarını değiştirmem aslında. Çünkü miktarla kısmi basınç doğru orantılıydı. Molle kısmi basınç doğru orantılıydı. Hiç burada sıcaklığı katmayalım çocuklar. 3,5 molün yaptığı basınç, 9 molün yaptığı basınç şeklinde düşünelim kısmi basınçlarını. Evet, son durumda artan gazın basıncının oluşan gazın basıncının oranı. Artan gazım 3,5 mol, 3,5 P gibi basınç yapar gibi düşünebilirsiniz. Oluşan gazım 9 mol, 9 P gibi basınç yapar gibi düşünebilirsiniz. 3,5'un 9 oranı sorulur aslında size bu soruda. 7 bölü 18 gelecek cevabınız Ceyhan olacak. Hemen buna bakalım. Evet, bunu hatırlıyorsunuz yine Graham'la ilgili. Maddeleri gönder, nerede karşılaşırlar? Hemen hızlarına bakmalıyım bu noktada. SO2'nin hızının CH4'ün hızına oranı kök içerisinde MA'larıyla tersti. Sıcaklıkları aynı herhalde bunların, evet. MA'ları 16'ya 32, 32, 64. 1 bölü 4'tür. 1 bölü 2 olarak çıkar.
Evet, 1V SO2'nin hızı iken 2V CH4'ün hızıymış. CH4 daha hızlıymış. Yorumunu yapabilirsiniz burada. Evet, toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bölme yol kat edilecek. 9 bölme yol toplamda 3V hızla hareket edecekler içeride. 3V hızla kat ediliyorsa CH4 2V hızla yol alıyor. Ne kadar yol alır diye sorun. 6 bölme yol alır gelecek. 6 bölme gidecek CH4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölme gitti. C noktasında bunlar karşılaştılar. C noktasında ilk olarak karşılaştılar. Cevap Bursa geldi. Hemen buna bakalım. Bu neymiş? Musluğu açacağım. B'deki gazın tamamı A kabına geçiriliyormuş. B'deki gazın tamamı A kabına geçiriliyormuş. Son basınç ne olur? Hemen PVNRT yazdım. Sıcaklık değişmiyor diyor. R değişmiyor. PV çarpımları miktarları miktarda değişmeyecek dediniz. Miktarı X'in 8 mol. Evet. Y'nin miktarı 1 çarpı 1'den 1 mol. Toplam miktar son durumda 9 mol olacak. Son durumda hangi kaptayız? A kabındayız. P son, V son miktardır. A kabının hacmi son durumda kaç litre? 4 litre sabit hacimli. Acaba son yapacakları basınç ne gelecek buradan dediniz. 9 mol gazın yapacağı basınç. P son buradan ne geliyor arkadaşlar? 2,25 geliyor. Cevap Ceyhan. Hemen baktınız. Musluğu aç, son basınç kaç atmosferdir diye sorulmuş. Yine PVNRT yazdınız. PVNRT'de bunların sıcaklıkları aynı olduğu için genelde sıcaklıkları aynı olur. Aynı olduğu için PV'lerini miktarları olarak düşünebilirsiniz. 12 mol CH4 var elinizde. Musluğu açtım, karıştırıyorum. 16 çarpı 9, 6 kere 9, 54, 144 molde kimden varmış elinizde? Helyumdan varmış. Evet, karıştırdım bunları. Son durumdaki miktara eşitledim. Yani P son V son çarpımını eşitledim. Evet. Son durumda bunlar hangi hacme yayıldılar? 16, 4 daha 20 hacme yayıldılar. Acaba son yapacakları basınç ne olacak diyorum buradan. Evet, 144, 12 daha. 156. P son buradan arkadaşlar 156 bölü 20'den 156 bölü 20'den 7,8 geliyor.
Hemen buna bakalım. 0,1 mol CO2, 6,4 gram oksijen gazı, oksijen gaz halde böyle bulunur. 5,8 gram X gazı konulduğunda kaptaki toplam basınç 1 atmosfermiş. Karbondioksitin kısmi basıncını verdim diyor. X'in 1 molünün kütlesini soruyorum sana diyor. Hemen bunu hayal edelim. 0,1 mol elimizde kimden varmış? Karbondioksitten varmış. Evet. 1 mol O2 32 gramdır. 6,4 gram 0,2 mol O2 demek. 0,2 mol O2 varmış elimizde. Bir de molünü bilmediğim A mol X gazım var. Bunların yaptıkları toplam basınç 1 atmosfermiş. 1 atmosfer basınç yapıyorlarmış. Herkes molü oranında basınç yapardı. Karbondioksitin evet 0,25 basınç yaptığı söyleniyor. Bu 0,25 basınç yaparsa iki katı kadar bulunan oksijen, iki katı kadar bulunan oksijen 0,5 basınç yapacak. Ve toplamda bir basınç yapılıyorsa 0,5'i bu, 0,25'i buysa 0,25'i de X gazının yapacağı basınçtır. Basınçları aynıysa karbondioksit X gazının molleri de aynı. 0,1 mol X gazı bulunuyor kabımda demeliydiniz. 0,1 molün 5,8 gram olduğu söylenmiş. 1 molünün 58 gram olduğunu söyleyip 1 molünün kütlesini bulmuş oluyordunuz arkadaşlarım. Evet. Şimdilik bu kadar. Yine gazlarla ilgili sorularınızı çözeceksiniz. Yapamadıklarınız muhakkak olacak. Ve bana döneceksiniz. Atın sorularınızı muhakkak arkadaşlar. Döneceğim ben size. Dönüş vereceğim. Muhakkak dönüt vereceğim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.